Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bike of Hell oynuyoruz. Yani bisiklet oyunu, Roblox'ta bisiklet oyunu arkadaşlar. Bisiklet ile birlikte parkurları geçmeye çalışacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Başlayalım o zaman. Resmi açık oynayacağım da ne oluyor lan, ben dönüyorum, bana değişik şeyler oldu. Neyse. Çok kolay, böyle zıplıyoruz. Bisikletle hızlandırıcı var. Güzel yani. Allah! Evet arkadaşlar, çok sakin olacağım. Lan hadi be, düştük. Tamam, toparlayacağım arkadaşlar, düştük. Lan bak bak bağırmak istemiyorum abicim. Niye düşüyorum abi? Çok kolay yeri geçemiyorum abicim, neyse. Biraz sinirlendim arkadaşlar, kusura bakmayın. Dur dur. Hadi. Yes kralım. Neyse hadi. Şuradan zıpla. Tamam arkadaşlar. Kolay ya, bitireceğiz. Aha. No. Oha. Havada uçtum la. Arkadaşlar resmi açık çok rahat oynayamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. İnşallah çıldırmıyorum. Çıldıracağımı düşünmüyorum zaten. Neyse arkadaşlar, biraz sinirlendim, kusura bakmayın. Bir dahakine daha dikkatli olacağım. Neyse devam edelim. Arkadaşlar Allah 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 Allah, bağırmak istemiyorum, neyse. Arkadaşlar az önce çıldırdım ya, neyse. Abi 4 dakika kaldı, hemen hızlıca bitirmemiz lazım. Ya neyse arkadaşlar, şimdilik resmimi kapatacağım, o yüzden kusura bakmayın. Şimdilik kapattım ama sonra açacağım. Aa, şuradan tamam. Hızlandırıcıyı aldım. Tamam. Bu arada süremiz var. Tamam oldu. Arkadaşlar resmimi birazdan açarım. Kolay oyun ya, çok kolay. Hadi be. Arkadaşlar benim sinirlenmem lazım ya. Neyse. Dur dur. Tamam, iyi gidiyoruz. Şu an bir sıkıntı yok. <gasps> Sıkıntı var zannettim ama yokmuş. Neyse. 4 dakika kaldı. Daha biz neredeyiz? Çok gerideyiz. Adamlar ileri gitmiş. Tamam, yavaş yavaş geçiyoruz. Çok kolay bu oyun. Çok basit. Evet, iyi gittim. Çok iyi gittim. Ah, ah, ah! Hadi. Neyse arkadaşlar, çıldırmayacağıma söz verdim. O yüzden çıldırmıyorum. Abi ne kadar gerideyim. Herkes ileri gitti birader. Neyse tamam. Geçeceğiz. Tamam. Zıpla. Zıpla. Ben kralım aga. Allah. Tamam. Güzel. At. Hadi be. Neyse. Resmi açmayacağım. Abi ne kadar noob insanlarım. Ne kadar noob insanım. Pardon, insanım diyecektim. Ne kadar noob insanım kısacası. Ben insanım ama noobum. Neyse. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar zaten ben niye sinirleniyorum ki? Sinirlenecek bir şey yok derken ben neredeyim ya? Ben ışınlanmışım. Bana değişik bir şey olmuş. Neyse burayı geçmemiz lazım. Ya of ya.
Of of. Şu olan şeye bak. Oğlum. Niye düştüm? Düşmeyeceğim. Çok noob bir insanım arkadaşlar. O kadar noob'um ki. Çok da noob değilim aslında, neyse. Ben hiçbir zaman kendimi övmemişimdir. Kendini övenler zaten. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Oğlum nasıl iki kişi bitirdi lan? İmkansız. İki kişinin bitirmemesi lazım. Kardeşim. Aha geçtim. Aa! Oğlum. Ya of. Bana bağırmak hiç yakışmıyor. Bağırmayacağım bir daha. Neyse. Arkadaşlar çıldırmamak elde değil ya. Yok abi, biz bunu kesinlikle geçemeyiz. Zormuş. Bunun kolay modu yok mu? Kız motor almış. Motorla geçiyor. Ben de başka bir bisiklet aldım. Zor zor. Zor oyun arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunun ismi Roblox'ta Bike of Hell. Arkadaşlar Bike of Hell diye yazılıyor. Siz de oynayabilirsiniz. Ya oğlum bak, küfür etmek istemiyorum lütfen. Geçin burayı. Arkadaşlar bence boşuna uğraşmayalım. Geçemedik. Çok zor yapmışlar ya. Vallahi çok zor. Oğlum bak ben salak gibi orada. Herkes geçti. Ay yok ya. Öl kardeşim. Öl şurada Allah. Arkadaşlar neyse, harita yenilenecek. Bu seferki geçeceğim. Tamam. Niye yenilenmedi? Tamam geç koş. Tamam. Herkes anında başladı, adam anında. Adam güzel oynuyor. Tamam bu kolaymış. Bunu geçeriz. Bu easy abi. Güzel. Easy kolay demek. Neyse. Dur. <gasps> Tamam tamam. Tamam. Geçtim abi. Arkadaşlar bir daha çıldırmayacağım. Kusura bakmayın. Çıldırmak iyi bir şey değil. Çıldırmayacağım. Zaten ben çıldıran biri de değilim. Neyse. Biz kendimi övmeyeceğim. Zaten ben hiçbir zaman kendimi övmedim. Ben kaç yıl diyor. Hiçbir zaman kendimi övmedim. Ben şuyum, ben böyleyim hiç demedim. Ya bazen noob'um falan diyorum ama o da yani şey değil yani. Neyse. Abi ben ne konuşuyorum neyse ki. Hızlıyız. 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 Hızlıyız, çok hızlıyız. Ya bak kolay bu, kolay. Zor değil abicim. Kolay olması gerek. Yoksa ben mi kötü oynuyorum? Aha geçtim. Geçtim be. Tamam. Checkpoint almışız. 5 tane altın kazanmışız. Coins. Helal olsun abim.
Ha, ağzıma saç girdi la. Arkadaşlar bir kere şey, uzun saçlarım var ya, bir kere esnerken ağzıma, boğazıma saç girdi, tamam mı? Böyle oldum, öyle boğulacak gibi oldum. Sonra çıkardım saçı, hiçbir şey olmadı sonra, neyse. Ben bunu niye anlattım ki, neyse. Böyle iğrenç şeyleri anladım. <clears throat> İğrenç değil la. <clears throat> Neyse ben konuşmasam daha iyi arkadaşlar. Abi. Abi Allah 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 Allah. Olan işe bakın. Olan iş normal. Abi sinirleniyorum. Sinirleniyorum. Kükremek istemiyorum. Neyse. Geçeceğim. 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 Geçtim lan. İşte bu. Lan geçtim. Geçtim. Oo! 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 Geçtik lan. Arkadaşlar bu videoda sinirlenmedim. Birazcık sinirlendim ama ondan da bir şey olmaz. Tamam arkadaşlar iyi gidiyoruz ya. Bitirdik lan oyunu. Bas. Oh, o ne la? Oo, uçtum. Hadi. Hadi. Yes, yes sir. Güzel güzel. Arkadaşlar iyi gidiyoruz. Yes sir. Oy. Yes sir. O ne lan? Burayı bu nasıl bir yer? Tam sona ulaşmışken. Neyse şuradan zıplayacağım. Şuradan edeceğim. Şuradan hoklayacağım. Dur. Ya abi ben niye böyle oynadım? Neyse. Şuradan hız alalım. Abicim. Ne oluyor lan, kendine gel. Bu bisiklet bozuldu galiba. Aga. Yok abi ya. <clears throat> Abi. Abicim. Niye olmadın? Neyse. Tamam kolay ya, kolay. Ne kadar kolay bu oyun ya. Bunun... Neyse. Şuradan zıpladım. Şuradan hopladım. O buradan yine hopladım. Aga be. Zıp yine zıp. Aha adamlar geldi. Agalar geldi. Hoş geldiniz. Ama burası kolay bir yer güzel arkadaşım. Niye geçemedim? Ne oldu lan? Aa oradan ölüyor muyduk? Ah! Havlayacağım ha. Neyse. Kusura bakmayın arkadaşlar, havlamayacağım. Havlamayacağım. Oy oy efsaneyim lan. Ah! Ah, ah, iki kişi. Şu an basmam lazım. Basacağımı biliyorum bunu. Hadi abi. Şuradan hop, ateş çukuru. Ateş çukuru değil. Ateş aynı bir jambazlar gibi, motor gösterisi gibi. Çok güzel. Uy. Uy İsmail uşum. Neyse dur.
Oy, ne oldu lan? Oy. Hadi. Hadi geçiyorum. Hadi çok az kaldı. Son yer. Abi lütfen. Lütfen. Etme. Arkadaşlar aceleye gerek yok. Geçemezsek de canımız sağ olsun. İnşallah oyunu bitirince bize altın veriyordur. Ödül veriyordur. Hadi ödülüm nerede? Bitirdim, ödül ver. Abi koş. Hayır. Yes. Bitirdik be. Evet arkadaşlar. Bir kere daha oynayalım. Sonra bu ne oldu lan? Bir gidemedik. Neyse. Sonra bu güzel videomuzun sonuna geleceğiz. Bir tur daha oynayalım. Yine bastık. İyi ki de bitirmişim oyunu. Ne kadar iyi oynadım ya. Çok iyi oynuyorum. Neyse şöyle hızlanalım. Abi kolum kaşındı, hepsi kolum kaşındı. Neyse. Dat dit dat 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 diri dit dit dat diri dit dit dat diri dit dit göde. Neyse. Hızlıca gidelim. Hızlı. Yavaş değil. Hızlı değil, istikrarlı olan neyse. Aga hadi işte bu. Oh. Hadi hadi. Abi hemencecik dur, bu turda bitireceğiz gibi. Bu turda bitirelim, videonun sonuna geleceğiz. Bizi bu gelişe bitiremeyiz. Şu hale bak. Ama önceki turu bitirmiştik. Önceki tur çok kolaydı. Ondan önceki tur zordu ama. Bunu tahmin et. Sinirlendim. Bak, kükremek istemiyorum. Tamam mı? Neyse arkadaşlar, görüşürüz.